Çok teşekkür ederim öncelikle. Benim ikinci yüzyıldan beklentim Cumhuriyetimizin özgür ve müreffeh bir Türkiye'nin kurulması yönünde olacaktır. Türkiye bugüne kadar önemli kazanımlar elde etmekle beraber halen özgürlükçü bir demokrasiyi tesis edebilmiş değil. Ve özgürlükçü bir demokrasiyi tesis edemediği için de e, ekonomik anlamda refahı henüz yakalayabilmiş değil. Önümüzdeki yüzyılda, ikinci yüzyılında Cumhuriyetimizin öncelikle demokratik kurumları, hukukun üstünlüğüne dayalı demokratik kurumları yerleştirmemiz lazım diye düşünüyorum. Ve bunu başarabildiğimiz takdirde ekonomik refah da peşi sıra gelecektir. Ekonomik refahın gerçekleşebilmesi için de yine e, rekabetçi piyasa ekonomisinin olması gerektiğini düşünüyorum. Rekabetçi piyasa ekonomisi hali hazırda var olan ahbap çavuş kapitalizminden farklı, e, şeffaf, çoğulcu, e, piyasada aktörlerin birbiriyle rekabet içinde olduğu bir piyasa ekonomisidir. Bunun tüm ülkemize zenginliği getireceği ve yoksulluk problemimizi ortadan kaldıracağına inanıyorum. Çok e, heterojen bir topluluk, bir hazirun kitlesinin olduğunu gördüm. Çok farklı fikirler bir arada. Bu bir zenginlik katıyor. E, ve bence önümüzdeki dönemde de az önce sözünü ettiğim e, çerçevede e, İkinci Yüzyıl Enstitüsü Vakfı e, Türkiye'de gerek ekonomide, gerek siyaset alanında, gerek hukuk alanında e, bu e, farklı fikirlerden de ilham alarak e, yeni fikirleri yeni uygulama sahasına aktarabileceğini düşünüyorum. Siyasetçilere bir yol haritası sunabileceğini düşünüyorum.